Bugün sizlerle DLS'nin 3. bölümünü çekeceğiz. Ödüllerimizi alalım. Sesimiz biraz kısalım. Sesimiz fazla. Tamam. Ödüllerimizi alalım hemen. 20 paramız. Neyimiz? Günlük ödül. Ödülümü al. Tamam. Live ödüllerini al. Live ödülü. Hadi başla mı diyelim. Dur. Öyle başlamıyorum. Böyle kötü olur. Hemen bir maçımızı atalım. Yani en iyi ikinci kadrosu. Maça başlayalım. Barcelona'ya karşı Elmas Kupa çeyrek finali. Hadi başlayalım.
It's a
Tamam. Donnarumma. Martin. Martin.
He's got the ball at his feet.
Rafinha. Hüseyin. Geçmedi Donnarumma.
Surely now.
Donnarumma kapattı.
Instinctive save.
Martin. Geçmedi.
He got that pass all wrong.
Olise.
That's not like him at all.
Olise git. Olise git. Olise. Olise. Bir şey yetiş be çocuk.
Oh, well intercepted.
Martin. Palmer. Helal olsun Palmer'a.
He's darting forward, using the width of the pitch.
Palmer.
And back to the goalkeeper.
Szczesny. Husen. Nasıl vuramadı onu kafaya? Olise.
A careless pass there.
Vuramaz tabii. Düşündüğüm gibi. Olise. Neydi Martin?
Oh, that pass could have been better.
Kune. Mbappe. Mbappe. Pas. Kvara.
What an opportunity!
Olise. Olise 1-0.
Slotted home. That goal's been coming, and there are surely more goals to come in this match.
1-0. 1-0. Olise. 22. dakikada golünü attı Olise. Devam edelim.
Martin in possession.
Düşme yok. Hayır. Araya kaç Lewandowski. Aman aman aman.
Courtois has got it now.
Aman aman aman. Aman defans. Beckham. Van Dijk. Yemin Yamal karşısında Van Dijk dayı.
Van Dijk with a tackle.
Van Dijk. Van Dijk atağa çıkardı takımı. Helal olsun.
Mbappe.
Helal olsun. Yetişmedi ama.
Keeper takes control of the ball.
Szczesny. Vurdu ileri.
He misjudged the pass.
Husen kafayı vurdu. Nasıl takip et bari oyuncuyu ya. Martin.
Martinez.
Olmadan alamadı. Mbappe. Nico Martinez. Nico Martinez ama Frenkie de Jong.
Now it's Rafinha.
Rafinha. Rafinha.
He got that all wrong.
Mbappe. Mbappe.
He steps up to steal the ball.
Güzel. Faul yok mu ya? 1-0 ama büyük bir baskı var üstümüzde.
Lamine Yamal. Oh, that's a poor pass.
Taç bizim.
Aşağı yorumla arkadaşlarımın kanallarını etiketleyeceğim. Haberiniz olsun.
They'll be pleased with.
İsteyenler gidebilir. Şimdiden söyleyeyim. Luka Paz. Sırada başladı. Van Dijk.
Here's Van Dijk.
Kvaratskhelia. Kvaratskhelia. Yani köşe olmuş olma.
Well read.
Palmer. Balde. Balde. Rafinha. Olmayla hata çıkmaya çalışıyorlar.
Koundé with a tackle.
Jules Koundé. Mbappe. Mbappe. Araya kaçtığını gördü Olise'nin. Olise alamadı o topu tabii.
Back to the keeper.
Şaşırmadım. Casado. Tabii vurur kafaya.
Careless pass there. Kvaratskhelia with the effort.
Kvaratskhelia.
Goodness me, that was close.
Olmadı. Çok yakın ama. Dakika 56, maç 1-0. Balde.
Now it's Pedri.
Olmadı. Pedri. Artık dal Palmer. Palmer. Koundé Rafinha araya kaçtı ama Koundé.
Now it's Rafinha.
Koundé alamadı.
He's darting forward.
İçeriye kat ediyor Rafinha.
Will it go in?
Bir hata mal olabilir. Ama Allah'tan olmadı.
He's read that one absolutely perfectly.
Elike Martinez son anda girdi. Ama bir çaldı.
Mbappe looks comfortable on the ball.
Mbappe. Mbappe hava yolları.
He's in control.
Mbappe hava yolları. Mbappe. Orta.
Cubarsi wins a tackle.
Hadi Kvara.
And the keeper catches the header.
Ya Kvara eşek misin ya? <clears throat> Şazni. Luka Vurdu kafayı.
Oh, that pass could have been better.
Palmer. Palmer. Chelsea'nin süper çocuğu.
Is this a goal? And Palmer gets the goal.
Chelsea'nin süper çocuğu.
And his hard work and determination have paid off there as he finds himself on the score sheet.
Chelsea'nin süper çocuğu. O da golünü attı. Dakika 75.
Celebrations are over as the ref starts things up again.
Fermin Lopez. Jules Balde.
An expert tackle.
Balde. Balde.
Olise with the ball.
Kaçın ama. Geri çıkar. Helal.
The fans are on their feet.
Olmadı ya. Havadayken vurdum bir de.
The manager will be delighted with his performance.
Szczesny. Topa gitti Szczesny.
His team really are controlling the game.
Vurdu yeri. Kanat bomboş. Kanat bomboş.
Here's Bissouma.
Bissouma. Bissouma. Bissouma yeni transfer. Yeni transfer Bissouma.
Oh, there's an opening here.
Yeni transfer Bissouma oynuyor.
Cubarsi wins a tackle.
Vurdurtmadılar. Koundé içeriye kasetti ama olmadı.
We're entering injury time.
Atay çıkıyorlar bize. Van Dijk gitti. Lewandowski. Lewandowski yaşlı.
He's got the ball and is in full sprint.
Yaşlı ama her şeyi yapabiliyor.
He misjudged the pass.
Korner. Niye oraya vurdun ben ya? Rafinha. Nasıl Gavi? Gavi.
Oh, that's great determination.
Atay çıkıyoruz ama ikinci yarı bitti.
That was a good victory.
Olsun olsun olsun. 2-0 yeniyoruz şu an. Bitti maç, çeyrek kupa. Çeyrek final Elmas Kupa'da. 2-0 Barcelona'yı yendik. Şimdi ödüllerimiz tabii yok. Şaşırmadım. Ana Hakan gelmiş ama para da yok ki. Olsa canın sağ olsun. Olsa canın sağ olsun.
Antony Bey Hollanda takımı. <clears throat> Alırız alırız. Alırız.
And the home team and the away team have gone with this lineup.
Alırız. Kolay İlk küme maçı. Kendi küme maçımız. Yani İnşallah yeneceğiz.
Lionel Messi.
Messi oynuyor bu maç. Barcelona karşı kendi takımına karşı oynayamadı.
It's Veerman. Oh, that's a poor pass. Surely now. Kvaratskhelia.
Kollarımız kayıyor, dakika 1-0.
What a way to start the match. He was quick off the mark and has opened the scoring.
Hadi devam devam. Modu bozmak yok.
A misplaced pass.
Messi. Boyun biraz daha büyük olsa neler yapacaksın sen ya?
Good defending there.
Messi. Baba Messi. Baba Messi.
He's taking the ball out wide.
Baba Messi.
Surely now. And he's forced the goalkeeper into an excellent save.
Baba hayır ya. Gol. Çok güzel kaçmıştı ya. Kafa vuracak diye az bastım. Van Dijk.
He's read that one absolutely perfectly.
Des. Çok des. O da Barcelona'da oynadı.
Boscagli in possession.
Boscagli. Lang.
And he's won it back for his team.
Ya. Çok o nasıl pastı? Lang. Selbari.
Cancelo with the tackle.
Cancelo. Mükemmel pas. Mükemmel pas.
Dest to safety.
Kayma şuna.
He got that all wrong.
Kasada. Gel oraya. Messi baba.
Messi shoots. Well struck.
Messi baba.
What a goal.
Baba Messi.
Well, I think we're all looking forward to seeing that goal again.
25. dakika 2-0.
He was far out, but didn't put the player off.
Kaç metre acaba? Kasada verdi pasını Messi'ye.
Fantastic finish.
Messi. 30 metreden 71 kilometre hızla Messi. <clears throat> O da golünü atıyor. Daha fazla gol atar inşallah. Mario Joe.
Cancelo with the tackle.
Cancelo vurur mu?
He's darting forward, using the width of the pitch.
Cancelo. Cancelo.
Oh, there's an opening here.
Hayır golü oldu. Adam penaltı. Hoca Messi.
New penalty taker step forward.
Baba Messi. Net gol.
He must be confident. And he slots it home.
Messi net gol.
Great precision.
<clears throat> Messi attı 3-1.
That goal, his second of the match.
Dakika 31. Messi.
He misjudged the pass.
Messi ama baba. Baba sakin ol. Acı biraz baba.
He loves to run with the ball.
Vursaydı oldu gol.
Lionel Messi.
Baktı.
That pass could have... There's literally no stopping him today.
Messi!
He's got his hat-trick. Well, it's becoming a bit embarrassing for the opposition here.
Hat-trick.
Yet another goal from this brilliant player.
Kaç dakika oldu? Kaç dakika oldu? Daha?
That was really well taken. Here's how they did it.
Oha! Baba ya.
13 dakikada DLS dakikasında 13 dakikada hat-trick yaptı la adam. 2 uzak bir penaltı. Baba Messi be.
An accurate pass.
Adam baba ya. Saliba'nı bırakalım gol atsınlar.
Players using his pace. Anticipated by the keeper.
Keşke atabilseler. Messi. Bir de asist mi yapacak?
Mbappe.
Baba sen nasıl be? Baba sen nasıl be?
Veerman wins it.
Messi. Messi. <clears throat> Şurada.
Oh, that's a poor pass. Well, that's it for
Yerkaç yapmak istedi ama olmadı baba ya. Baba olmadı. Dakika 5 Messi değil mi ya?
good distribution.
Ne ya? Kaç ara Messi? Messi kaç ara? Messi bunu nasıl Messi?
He's up to full speed now. Lionel Messi, an expert tackle.
Hadi abi. Ama ama ne oluyorsun? Evet yaptım. O zaman oynamak istemiyorum. Doğru çıkartalım.
Bastoni with a tackle.
Kaç araya bak, kaç araya, kaç araya.
Cancelo drives forward. Good defending.
Pozisyonu verme Mbappe. Mario Ki
That tackle was badly timed.
serbest vuruş. Van Dijk vurdu kafayı, Lukas.
He did well to win the ball back.
Messi böyle pozisyonlar sürüyor.
It's Messi! Keeper glad to see that one go wide.
Messi. Çok denedik, çok denedik.
They keep hammering the opposition in search of more goals.
Saldım artık maçı ya.
A misplaced pass.
Mbappe, Mbappe, Mbappe.
He's got the ball and is in full. An absolute world-class finish.
Mbappe o da gol attı.
Fantastic finish into the top corner. And that sort of finish should give him the confidence to go on and grab more goals.
Casado'nun kaçıncı asisti bu? Ama kırmızı.
There can be no complaint.
Beklenmedik bir kırmızı.
A straight red.
Beklenmedik bir kırmızı.
Careless pass there.
Ne yaptı acaba? Bakmadım ben. Cancelo.
Passed around.
Lucas. Lucas.
He's darting forward.
Lucas.
He's got that all wrong.
Yirmi. 20. Mesela olmadı.
He's confident on the ball.
Net yenildik. Hadi de ben bunu at lan bari.
He's moving fast with the ball.
Yaşlısın. Yaşlısın. Yaşlısın anlarım da bunu da at be adam. Senin takıma bir faydalı işin var mı acaba ya?
Dribbles with the ball.
Van Dijk. Van Dijk.
He misjudged the pass.
Serbest vuruş mu?
A badly mistimed challenge there.
Kırmızı mı?
Oh, what an unnecessary challenge.
Hocam ayın başında ne yapacağım?
They were well ahead, and he got himself red carded.
Ben Lion başında ne yapacağım ben?
Time for a fresh player to enter the fray.
Hayatımız gitti. Ya da biz gittik.
Wasted chance there, a poor cross.
Hemen Martini ilk defa okuyorum. Mbappe.
That pass could have been better.
Mbappe.
He's putting in a player of the match performance.
Kaçır bana Messi. Messi baba gitti ya baba gitti.
They're moving the ball forward. They've made the breakthrough. Here's a fantastic chance to score.
Dışarıya çıktı.
Board is up.
Maç 5-0. Hoca Casado kendim de atacağım dedi.
Oh, it's a clear chance.
Vazgeçtim dedi.
The referee calls play back for an offside.
Offside ama. Ama offside. Benitez. Casado. Casado. Casado.
Tries his luck from distance. Good goalkeeping.
Kötü oluyor.
He needed to be alert.
Kötü gol. İyi vursaydı net gol ya.
Dominant performance.
Gonzalo geliyordu ama bitti maç. Biraz ses gidikli olabilir. İnternet gidip geldi çünkü. Ana kırmızı ne yapacağız? Dayıdan da kırmızı yedi. Lan maçı atacağız, ne yapalım? Ya yanlış oldu. Lan maçı. Bu ne? Bu ne? Önce 23 oyuncu derecesi gereken 2'den fazla olması lazım. Oyuncu derecesinin 60'tan fazla olması lazım. Gerekli 57 girilir la bu. İkinci birinciye konuşmak. İki de güzel ama. Ay 8.deyiz. 8. lig. Devam edelim. Junior FC.
Ah, this Dream League live match is it's 4-3-3.
Bizim seviyemiz daha yüksek ama olsun.
The white and the away team have gone with this formation.
Bu futbol her şey olabilir. 84'lük Curtis var. Bizim 88'lik var. Bizim 84 mesela.
And the match kicks off.
Omar varmış. Niye geriye oynadı ya? Tabii Curtis. Olsen.
Good interception.
Olsen. Openda. Geçmedi. Geçse neler yapacak? İnternet ne oluyor?
Free kick. The referee had no doubt about it.
İnternet çok kötü bugün ya. Dün hadi yine biraz oy gitti de anlarım da.
That's nicely played. Oh, that pass could have been better.
Vallahi. Benim biraz bakacağım da.
Long throw there. He misjudged the pass. Oh, that's a poor pass.
Allah Allah. Steak.
Hakimi.
Hakimi. Bissouma. Kaçıram arayı. Palmer hocam.
Rodrigo.
Rigo Omar varmış. Varmış. Kaçım araya. Ama araya kaç. Bak.
Son Heung-min.
Son Heung-min adı.
Oh, a chance now to turn defense into attack.
Olise vuramadı. Atağa çıkıyor Messi. Omar Marmoush.
A strong tackle.
Yenemez. Rodrigo. Basana vurdu kafaya. Bissouma da vurdu.
He got that all wrong.
Openda. Rakip güçlü ya.
A careless pass there.
Kasada. Palmer. Ya bunu nasıl? Ay ay adam yok.
A golden chance.
Nasıl?
Great understanding between this team. He's up to full speed now.
Kounde, Julian Alvarez. Ne yaptın?
Misplaced pass.
Ne yaptın öyle? Maç 0-0 dakika 34.
Headed on.
Son. Son. Baba baba. Baba.
Hakimi tackles.
Niye olmuyor bu?
The passing has been pretty poor today.
Efendim.
Openda brings it forward. Tries a long shot.
Çalım
He saves the long-range shot.
Ah. Onların Messi'siz gelmesi lazım. Messi. Baftis baba.
A great move. He's clean through.
Baftis baba.
Surely a goal is coming.
Baftis baba.
And that's how it's done.
Baba neredesin baba?
Good work there to get on the score sheet.
Adam çıkacak galiba.
The manager will hope that form continues.
Olmaz, çıkma ama. Çıkma.
The players are eager to get the game going again.
İlk yarı bitti. Hadi. Takım yönetimi. Mbappe. Baba gir. Baba gir. <coughs> Üşümüyorum.
1-0. The losing team have the next 45 minutes to turn things around.
Sesine gidip geldi, özür. İçerinin nedense böyle. Hapşırdım. Hapşırdım için de özür dilerim.
This is a physical game, lots of tackles being made.
<coughs> Gripim.
That pass could have been better.
Ne iş?
Won the ball.
Hayır. Bellingham. Bellingham.
They've made the breakthrough.
Bellingham maç 1-0.
Here's a fantastic goal has evened things up here.
Satma o kadar hızlı ya.
Goalkeepers always struggle to get down that quickly.
Bu kadar hızlı satılmaz ama.
He couldn't have placed that shot any better.
Mesela baba.
Passing the ball really well.
Baba. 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 Baba.
He's running at the opposition. It's opened up.
Anlar mı ne diyeyim?
He should have been on target.
Bir şey deme. Bir şey deme varsa işim deme. Deme dahi. Deme dahi.
The keeper hits the goal kick long.
Allah Allah. Allah Allah.
Luka Modric wins the ball.
Messi. Abi.
Mbappe.
Offside.
He's broken through. He's in the clear and going for goal.
Gol. 2-1. 2-1. Dakika 65 oldu. 2-1 yeniyoruz. Steak.
Almost on the ball.
Olmaz. Aslanım. Olmaz. İyi, iyi, iyi.
Robertson.
İyi. Mesela.
Cole Palmer.
Ya niye böyle Bu ya?
They're winning. They need to defend well here. Will it go in? Elastic save. The keeper saved a certain goal.
Sıkıntı bastı. Hakimi.
Oh, that's a really dangerous cross.
Bastonu ver Allah'tan. Daha hızlı bastonu ver. Pas gir.
It looks like they're going to win the game. He misjudged the pass.
Hadi. Faul var. Vurdu kafaya.
That's a poor pass.
Ne? Robertson.
That all wrong.
Andra. Robertson. Ya nereye vuruyorsun son ya?
Neatly connected by the keeper.
Ya Can abi.
Oh, and dispossessed there.
Nereye vuruyorsun ya? Oğlum Canan abi.
Rolled out by the goalkeeper.
Steak.
I wouldn't be surprised if he gets the player of the match award.
Biraz Bellingham. Modric. Omar Marmoush.
We're into time added on now.
Bastoni. Araya kaçırdı olmadı. Casada'yı.
It was so.
Oh, bu maç da bitti. Oh şükürler olsun.
For me, that's the correct decision. He's put in 100% and gets the player of the match award.
Hello Swank denilen bir adamı yendik. Eti 2 32 money aldık. Ödüllerimiz. Ödüllerimiz de geri geldik. Evet. Kullanırız bunları. Yani Hakimi. Sağ bekimde Kunde var. Güzel. Ama neyse. Ben izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.